Gerçek adım Osman Acer. Ee, kod adım Şervan Korkmaz. bin dokuz yüz doksan dört doğumluyum. iki bin on ikide P K K'ya katıldım. Ee, aslen Şırnaklıyım. Doğum yerim Mersin'dir. Baba adım Ali Acer. Anne adım Zehra Acer'dir. Acer'dir. iki bin yirmi yılında Gara cezaevine düzenlemem yapıldı. Eğer operasyon başlarsa, bir şey olursa, destek kuvvet gelemezse e, rehineleri infaz e, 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 alınan rehine, Türk rehineleri, polis, subay, askerleri e, öldürme talimatını vermişti. Vermişti. Böyle demişti. Ve e, on Şubat iki bin, iki bin yirmi birde Rojbaş'a doğru operasyon başladı. Sonra dönüp yanına birkaç kişi aldı. Tutuklu olan esirlerin yanına e, gitti. Türk subayları, polis olsun, asker olsun, onların yanına gitti. Hepsini imha edip çatışma devam etti. Birkaç gün böyle sürdü. Ve sonra Merhaz Botan yani Doğan Genç'e teslim oldu. Ondan sonra ben teslim oldum.
Bu ifadeyi kendi hür irademle hiçbir baskı altında kalmayarak veriyorum. Adım Merka, adım Doğan Geçgel, kod ismi Merkaz Botan, baba adım Sabri, ana anne adım Fatma, e, memleket Şırnak Merkez, katılım, örgüte katılım tarihi e, Mart iki bin on dört. Gare, Gare'de e, Siyane, e, Siyane bölgesinde şey Bürüst mağarasında tutukluların yanındaydık. Sekiz kişiydik. Tünel uzun olduğu için ve zikzaklı olduğu için görünmüyordu diğer kapı. Dışarısı görünmüyordu daha doğrusu. Yani orada saat yediye kadar bekledik ve kamelaya geçmek için geçtik. Yerde esirlerin ölü bir vaziyette kafalarına sıkmış halde gördük. Yani ben de dayanamayarak dışarı çıkmadan önce teslim ol çağrını, çağrılarını duyuyordum askerlerin. Teslim olmak için yani askerlere, ben dışarıya çıktım, ben teslim olurum diye askerlere gittim. Askerler de beni yanlarına aldılar. Yani Gara Saha Komutanlığı Cuma Biliki olan şahıs, e, arkadaş e, Şureş e, Tot isimli sorumluya demişti ki buraya operasyon olursa, bir şey olursa esirlerin hiçbiri sağ gitmemeli, ailelerine teslim olmamalı diye talimat verdiğini duymuştum. Yani onları öldürün diye duymuştum. Şureş söylemişti. Yani bunu du- kendim duymuştum yani kulaklarımla. Evet, sonunda teslim oldum askerler.